Black Desert Online'dan hepinize merhabalar sevgili dostlar. Boomerang Nebula kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, yaklaşık bir buçuk iki haftadır video çekemiyorum. Birazcık işlerim olduğu için yoğunluktan dolayı fırsat bulamıyorum açıkçası. Çok fazla kafamda fikir olmasına rağmen düzgün bir şey olsun diye somut bir eyleme dökemedim. Bugün tekrardan bir güncelleme notlarıyla şöyle ufak bir açılış yapmak istedim. Evet, şimdi sizlerle birlikte dilerseniz yirmi Mayıs güncellemesine bakalım istiyorum. Şimdi güncelleme ayrıntılarıyla videoya başlamak istiyorum. Yama boyutumuz üç yüz üç megabaytmış. Bu boyut oldukça yeterli ve fazla diyebiliriz. Neden fazla? Normalde yüz elli iki yüz megabaytlık patchler geliyordu. Son zamanlarda birazcık daha patchlerin, güncellemelerin boyutu arttı. Bunun nedeni ise çok fazla yenilik geliyor ve buna bağlı olarak değişiklikler de yapıyorlar, düzenlemeler yapıyorlar. Gerek oyun içerisinde gerek karakterlerle ilgili değişiklikler geliyor. Bizim için de güzel oluyor diyebilirim. Bir ilk etkinlikle hemen başlayalım. Şimdi ilk etkinliğimiz Kara Borsa Patricio'nun dükkanı etkinliği. Tabi bunu da bir etkinlik diye koymanız ayrıca bir komik geldi bana ama madem koymuşsunuz biz de insanlarla paylaşalım bunu. Kara Borsa Patricio'nun dükkanında yirmi Mayıs'tan yirmi yedi Mayıs'a kadar şurada görmüş olduğunuz eşyalar yeni bir şekilde satışa sunulmuş. Kapras taşı paketleri on yirmi, on beş yirmi beş, bunlar eskiden yokmuş ama etkinliğe özel satışa sunmuşlar. E, tabi Patricio'dan e, bu eşyaları elde etme şansınız da düşük. Yani en azından şöyle söyleyebilirim. elli enerji harcamanız gerekiyor her bir denemede. O elli enerji de Karataş da gelebilir. Başka bir eşya da gelebilir. Tabi bunlar da gelebilir. O işin şansı. Ve Patricio'dan bir eşya denemesi yapmak istiyorsanız saat yirmi iki ile sıfır yedi arasını beklemeniz gerekiyor. Bunlar Velia'da, Heydel'de, Calpheon'da ya da Altınova'da var. Yerinde zaten bulursunuz direkt Patricio'nun ismini yazarsanız. Hemen bunu kapatıyorum. Şimdi ikinci etkinliğimiz Şans Tanrıçası tarafından kutsanmış etkinliği. Bu etkinlik adı altında üç dört farklı başlık var. Yapmamız gereken belli bir takım görevler var ki bu görevler ve ödüller oldukça kolay yapması ve alması. İlki Şakatu'dan altın külçeler demiş. yirmi Mayıs ile üç Haziran arasında toplama, balıkçılık ya da canavar öldürerek yani grind yaparak etkinlik özel eşyası Şakatu Tüccarlar Birliği altın külçesi kazanma şansı yakalayın diyor. Bunun tanesi sevgili dostlar üç M. Bundan ne kadar çok düşürürseniz o kadar paranız olmuş oluyor. Ama şöyle bir güzelliği var. Bu on x'i birleştirdiğinizde üretimle L sekmesine giriyorsunuz. Bu on tane Şakatu Tüccarlar Birliği altın külçesini koyuyorsunuz. Sonrasında bir tane altın külçe kutusunu elde ediyorsunuz. Bunu açtığınız takdirde içerisinden ne çıkıyor? Hemen ondan da bahsedeyim. Eğer şanslı değilseniz on M para alıyorsunuz. Eğer şanslıysanız doksan M ya da yüz M civarında bir para elde edebiliyorsunuz. Bu mantıklı mı? Yani birazcık kumar oynuyorsunuz aslında. Şöyle kumar oynuyorsunuz. Normalde bu on x'i birleştirdiğinizde otuz M ediyor. Yani otuz M'lik bir parayı birleştiriyorsunuz ve bir kutuya dönüştürüyorsunuz. İçerisinden on M'de alabilirsiniz, yirmi M'de alabilirsiniz, doksan ya da yüz M'de alabilirsiniz. Tabi risk size kalmış. İsteyen direkt etkinlik eşyasını gidip bir N P C'ye satabilir üç M karşılığında. Ya da böyle üretimle birleştirip şansınızı deneyebilirsiniz. Ama tavsiyem şansınızı denemenizden yana. Ve bildiğim kadarıyla bu eşya, yani Şakoto Tüccarlar Birliği altın külçesi çok seyrek düşmüyor. E, İkincisini ne kadar oynarsanız o kadar altın külçe diyor. Biraz önce bahsettiğim etkinliği bir de oyunda kalarak da elde edebiliyoruz. altmış dakika, yüz yirmi dakika ya da yüz seksen dakika oyunda kalırsak bu Şakoto Tüccarlar Birliği altın külçesini elde edebiliyoruz. Toplamda yani üç tane bize oyun veriyor günlük. Şimdi üçüncü başlığımız zar atmak ya da atmamak etkinliği. Bu etkinlik aslına bakarsanız yakın zamanda gelmiş bir etkinlik ve ara ara getiriyorlar. Çünkü oldukça beğenildi. Çünkü içerisinde Şakoto yaşam ve savaş kutusu var. Tabi bu kutuların içerisinden genelde çok güzel şeyler çıkmıyor ama birazcık şanslıysanız ufak tefek eşyalar elde edebiliyorsunuz. Tabi çok şanslıysanız içerisinden hani rüya atı bile çıkarma şansınız var bu kutuların ama dediğim gibi o oranlar çok çok düşük. Hani binde bir gelebilecek bir şey bunlar ama yine de en azından içerisinden yüz yüz elli M'lik, iki yüz M'lik itemleri elde edebiliyorsunuz. Ondan dolayı mutlaka zar atmayı unutmayın. üç Haziran'a kadar bu etkinlik devam edecek. Abrakadabra eşyalar ortaya çıksın ve düşsün etkinliği var. Bu etkinlik de bence güzel olmuş diyebilirim. En azından eşya düşürme artış parşömeni olmayanlar için ufak da olsa yararlı olabilecek diyebiliriz. yirmi Mayıs'tan üç Haziran'a kadar, yani toplamda on dört gün boyunca on dört tane eşya düşürme artış parşömeni alabileceksiniz. Peki bunu nasıl alıyorsunuz? İnci dükkanına girmeniz gerekiyor. F üçe bastıktan sonra Kara Ruh'tan gümüş etkinlik eşyası kategorisinden bir M gibi bir fiyata eşya düşürme artış parşömeni altmış dakikayı satın alabiliyorsunuz. Tabi bu e, sınırsız değil, dediğim gibi günde bir kez satın alabiliyorsunuz her aileyle. Şimdi diğer bir etkinliğimiz Hot Time artı daha fazla Hot Time etkinliği. Normalde herhalde Hot Time'ın bugün bitmesi gerekiyordu. Ancak işte bayrama özel Hot Time'ı birazcık daha uzatalım dediler. Zaten iki üç haftadır da devam ediyor. Gerek yaşam X P olsun, gerek level X P olsun, beceri X P olsun epeydir devam ediyor. Onun da yine süresini bir hafta daha uzattıklarını belirtmişler. Hemen bunu da geçiyorum. Şimdi diğer bir etkinliğimiz göz dolduran altın giriş ödülleri etkinliği. Gerçekten göz dolduruyor mu? Evet, ama çok da aman aman bir etkinlik değil açıkçası. Bu etkinlik yarından itibaren başlıyor. Yani güncelleme geldikten hemen sonra başlamıyor. Bana niye gelmedi diye korkmayın. Yarından itibaren başlayacak ve bize verdiği şeyleri de böyle sırasıyla listelemiş. Altın hançer, hafıza parçası, Vax'ın tavsiyesi, kadim ruh tozu. altıncı günde bir altın çanta veriyor. Burada zanaatkar hafızası X üç, yani birazcık miktarlar az. Mesela kron taşını yüz verebilirsin. Ya da zanaatkar hafızasını bir yirmi verebilirsin. Burada Vax'ın tavsiyesi veriyor. Okey. E, kron taşı bir tane daha veriyor. yirmi. Sonrasında güvenliğin tavsiyesi, altın balık. on üçüncü günde verdiği şey aslında iyi diyebiliriz. kırk ile altmış arasında bir Vax'ın tavsiyesi veriyor. Bu güzel özellikle içerisinden elli üstü bir Vax'ın tavsiyesi çıkarabiliyorsanız gerçekten yararlı olacaktır. E, sonuncu günde de Şakoto'nun parıltılı kutusu savaşı veriyor.
Biraz önce de zar atma etkinliğinde bahsetmiştim. E, o kutuyu bize son günde veriyor. Mesela bunun sayısında üç yapabilirsin. Neden üç yapabilirsin? Zaten yüzde seksen yüzde doksan ihtimalle kötü şeyler geliyor. Yani çok güzel şeyler çıkarma ihtimalimiz <laughs> zaten çok düşük. Ondan dolayı bir, birkaç tane daha bu kutudan verebilirlerdi. Diğer bir etkinliğimiz G M etkinliği. Bayram kutlaması altın zili çalın diyor. Bu etkinliğe katılmanızı tavsiye ediyorum. Zaten yirmi bir Mayıs'la yirmi altı Mayıs arasında saat yedi ile sekiz arasında tüm sunucularda bir saat boyunca zil çalınacak. Bunun yanı sıra ekstradan yirmi üç Mayıs günü öğleden sonra on beşte Olvia kıyısından buluşup G M'in geçebilmesi için sallarla bir köprü oluşturmamız gerekiyormuş. Şuradaki adadan buradaki adaya G M'i sallarla götürmemiz gerekiyor. Eğer bunu başarılı bir şekilde yaparsak tüm gün boyunca zil çalıyormuş. Zaten direkt burada yazmış. Etkinlik süresince bir saat Rulepe iki sunucusunda Olvia kıyısından İzak'a bir sal köprüsü oluşturun diyor. Eğer bir saat içinde başarılı olunursa yirmi dört saat boyunca altın zil çalıyor. Yani hangi saat giderseniz gidin yirmi dört Mayıs'ta bütün gün boyunca çan çalmış olacak. Ondan dolayı altmış iki altmış üçe kasma planlarınız varsa bugünü kaçırmayın derim. Onun yanı sıra başarısız olunursa da bir saat çalacaklarmış yine ama bu çok karlı değil. Zaten çok uzak bir mesafe de yok bu ada arasında. Ondan dolayı ben yapılacağını tahmin ediyorum. Eğer siz de eğlenmek istiyorsanız ekstradan salla buraya katılabilirsiniz. Diğer bir etkinlik tüm Black Desert paketlerinde yüzde kırk indirim ile bayram kutlaması diyor. Bunu da zaten şurada göstermiş, bütün sitesinde olan paketleri yüzde kırk indirimle alabiliyorsunuz. Buradan paket satın alma linkine tıkladığınız zaman da bütün paketleri görebiliyorsunuz. Şimdi etkinlikleri bitirdik. Bir de yama notlarına birlikte bakalım istiyorum. Yeni macera günlüğü kitabı eklendi. Dorin Margrim'in gizli günlüğü eklendi diyor. Hemen dilerseniz bu günlüğe bir bakalım istiyorum. Kitap görevini yapabilmeniz için elli altı level üstü bir karakterinizin olması gerekiyor. Sonrasında Kara Ruh'a tıklıyoruz. Görevlere geliyoruz. Buradan macera günlüğü Ulu Demirci'nin kayıtlarına tıklıyoruz. Evet, devam et. Görev tamamlandı diyor. Hemen tekrar Kara Ruh'u çağıralım. Tamam. Evet, şimdi yeni kitabımız açıldı. Hemen ona bir tıklıyoruz. Bizden istediği şeyler birinci kitap için çok zor şeyler değil. Karataş vermemizi istiyor bir görevde, bir görevde yapılandırma taşı istiyor. Birinde duo yeşil dereceli silah istiyor. Sonrasında duo yeşil dereceli savunma teçhizatı vermemizi istiyor. Tabi bunlar ne işe yarıyor? Bunlar aileye beş H P ekliyor. Her bir görevi yaptığınız takdirde aldığınız H P'nin yanı sıra sol alt tarafta kırmızı şekilde yazan yazı çok önemli. Macera günlüğü tamamlanarak ödül elde edildiğinde eşya düşürme artışı yüzde on bir saat buff'ını alacaksınız diyor. Bu buff diğer parşömenlerle birlikte uygulanabilir ancak başka bölümdeki macera günlüğü ödülleriyle birleşemez diyor. Bu bizim için çok önemli. Bu sefer üçüncü Görevde beş saatlik bir buff alıyoruz. Dördüncü görevde de yine beş saatlik eşya düşürme artışı yüzde on alabiliyoruz. Bu oldukça karlı diyebilirim. Tabi bu kitap görevi serisini daha sonra detaylı bir şekilde çekerim. Bunun ikinci kitabı da var. Ondan dolayı şu an bunu detaylı bir şekilde göstermek uğraştırıcı olabilir. Şimdi diğer bir ekleme düzenleme de klan görevlerine gelmiş. Bu oldukça yararlı olmuş diyebiliriz. Yeni klan görevleri getirildi. Yani biz normalde çok şikayet ediyorduk. Niye bir Akman'da görev, klan görevi yok ya da neden bir yıldız mezarında görev yok diye sürekli söyleniyordu. Klan görevi yapmak için düşük A P'li slotlara gidiyorduk. Yani kendi kastığımız slotlardan çıkıp klan görevi yapmak için başka slotlara gidiyorduk. Bu birazcık yorucu ve gereksiz oluyordu. Ondan dolayı böyle bir hayıflanmıştık. Hatta birkaç kez yani ticket atmışlığımız da vardı bu konuyla ilgili. Ancak sonunda bir çözüme kavuşturmuşlar ve yeni büyük görevler getirilmiş. Yeni işte görevler getirilmiş. Akman'da ekstra büyük yaptığınız takdirde üç bin kadim uygarlık takipçisi sürüsünü yen diyor. Mesela bu görevi yaptığınız zaman klan sermayesine yirmi dört M para bırakıyorsunuz. Onun yanı sıra Hystra'ya da getirmişler. Büyük, ekstra büyük diye. Ekstradan bir de yıldız mezarına getirmişler. En fazla zaten yıldız mezarında alıyorsunuz. yirmi beş M civarında bir sermaye katkıda bulunuyor. Oldukça güzel olmuş diyebilirim. En azından klan görevi yapanların, grind'la zaman harcayanların işine gelecek bir şekilde düzenlenmiş. Diğer bir değişiklik klan kadırgasına gelmiş sevgili dostlar. Mavi derecede ekipmanların performansı arttırılmış. Bu kadırgası olanların, yani klanca bir kadırgaya sahip olanların işine gelecek bir şey. Ama hareket hızı mesela değişmiyor ya da dönüş hızın değişmiyor ya da atıyorum gemi ek hasarın değişmiyor. Ondan dolayı birazcık üzücü. Sadece dayanıklılığı arttırmışlar, gıdayı arttırmışlar ya da ağırlık limitini arttırmışlar. Ondan dolayı birazcık daha hareket hızını da arttırabilirlerdi ya da ek hasarı da arttırabilirler diye düşünüyorum. Ekstradan bir de yüz yirmi olan top mermisini üç yüz altmışa çıkarmışlar. Bu da oldukça faydalı olmuş. Genelde yüz mermi, yüz yirmi mermi tükenebiliyor. üç yüz altmış daha mantıklı olmuş. Çünkü çoklu toplara geçtiğiniz için daha iyi olmuş. Bunun dışında da benim herhangi bir aktarabileceğim bir şey yoktu. Tekrar ve tekrar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.